Anne, bize koca bulmak için arabaların içine mi bakıyorsun artık?
Ay ne bileyim ben. Koskoca şehirde gönlüme taht kuracak bir damat adayı bulamayınca.
Belli mi olur anne? Belki şehre birileri gelir.
Daha önce buralarda hiç görmediğimiz biri.
Yani nasıl biriydi? Anlatsana şunu adam gibi.
Defne.
Asi. Adı Asi'ymiş.
Bu topraklar bize ata yadigarı. Dilini senden iyi biliriz.
Öyle mi?
Anlarız birbirimizi.
<laughs> Anlayın bakalım.
O çiftliği Demir bulursan ne yapacaksın?
Cehenneme çevireceğim.
Asi Cuma akşamı Kanal D'de başlıyor.